Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hep böyle bir oyun buldum. Videonun ilk başında gördüğünüz gibi orada yumurtalıklar var. Burada toplarımız var ve atmaya gö- bunu atıp içine atmaya gö- içine atıyormuşuz oyunda. Si, si, si- tabii ki de siz de deneyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Şimdi ben atıyorum. Sektirerek. Olmadı. Oldu. Evet, şunları isterseniz siz arkadaşlar şu araya kaçanları sayabilirsiniz. Ama ben saymıyorum. İsterseniz siz sayabilirsiniz. Ve bunu bir yar birisiyle birisiyle yarışma ve bunu birisiyle yarışma halinde de çekebilirsiniz. Mesela akrabanız, kuzeniniz falan geldi. Onunla oynarsınız. <clears throat> İki tane şeyiniz varsa ve eşit sayıda pimpon topunuz varsa oynayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.